Aa, bunlara saldırmamıza bir şey deneyeceğim. Gerek yok, direkt koşabiliriz ama çok merak ettim ya. Evet, oldu. <laughs> Zıplayarak o şekilde bir atak yapabiliyor muyuz diye merak ettim de. Yapılabiliyormuş. Baltanın range'i bu arada çok düşük oluyor. O konularda çifteli silahlar çok iyi yani. Birden fazla düşmana vurma konusunda uzun silahlar veya kılıç gibi yatay vuran biraz silahlar daha etkili. Balta o konuda çok başarılı değil. Vallahi seni unuttum. Neyse. Şimdi bu yönden gitmeden önce şu tarafa bir bakalım. Düşmanlar çok var mı? O taraf, onlar geri dönecek çünkü. Onlar geri dönmeden buradakileri kesmemiz lazım bizim. Hızlıca. Gel bakalım, gel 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 gel. Bunlar ellerindekini atabiliyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Güzel, bunu da hallettik. Sağda bir tane daha düşman var. Aşağı atabiliriz. Kaçamadım bundan. Çok hızlı oldu. Güzel. Bu kısma ineceğiz. Daha sonra burada bir solumuz var. Arka tarafta bir tane köpek olması lazım. Evet. Vuramadım da. Yine vuramadım. Bunlara şöyle kalkan çekersek rahatça halledebiliriz. Ya balta gerçekten beni bitirdi. Range'i çok düşük. Çok düşük olduğu için de rahatça vuramıyorum.
Alluring Skull. Aslında şöyle bir şey de yapılabilir. Bu Alluring Skull sanırım köpekleri çekmeye yarıyor. Hani bunları atıp çok fazla köpek olan yerlerde düşmanları o yöne çekebilirsiniz. Evet. Burada bir N P C'miz var.
Hmm. Another one of those unkindled, are you?
Aa, yine o yeni seçilmiş kişilerden biri ha.
All you faceless undead, behaving as if you deserve respect. Hmm, no matter. If you've any sense, you go find a coffin to huddle up inside, you here, in this land of hollows. If, like the others, you're fool enough to go on ahead. Traipse right past the abandoned church.
Terk edilmiş kiliseden
You'll face death.
geç, geçmeye çalış.
And it won't be pretty.
Ölümle karşılaşacaksın ve o iyi olmayacak.
Enough death to leave you broken. Time. <laughs> Yeah.
Yani biraz garip bir muhabbet çeviriyor kendisi. Onun dışında bir şey veriyor musun?
If <laughs>
Yok. Evet, bu kısım yeni bir açacağımız kısım. Ama bu taraftan değil, arka taraftan açılacak. Kuleye gidelim. Bu arada şurada bir loot oluyor genelde ama bu yönden düşüremeyiz sanırım onu. Tam tepede bir yerde. Merhaba dostum.
Hmm. Hmm?
Garip bir
Hmm. Pardon me, I was absorbed in thought.
konuşma.
I am Siegward of Catarina.
Affedersin. Ben Katarina, Sigvard'lı Katarina.
To be honest, I'm in a bit of a pickle. Have you ever walked near a white birch only to be struck by a great arrow? Well, if I'm not mistaken, they come from this tower.
O okların, devin atlı okların e, nereden geldiğini soruyor da.
Whoever it is, I'm sure I can talk some sense into them. But I have to
E, <clears throat> şimdi bu arkadaşın dediğine göre e, aşağı yöne sadece hareket ediyorum şu asansör. Ben bir aşağı indim açıkçası. Aşağıda bir irilit, irilit yaratığını bulacaksınız. Onu kesebilirseniz içerisinden şöyle bir silah çıkıyor. Straight Sword. Bir de kapı var ardında. Ee, kapı da bir sonraki map'e aslında çıkıyor. Bu kılıç da bayağı güzel. Ee, kılıç kalkan yapıyorsanız on numara kılıç, bunu kullanabilirsiniz. Bu, bu e, Frostbite efekti de veriyor düşmanlara. Bunun dışında yukarı kısımda da Burada bir sürekli hım sesi çıkıyor. Yukarı kısımda da devimiz var. Şöyle göstereyim. Buna konuşup Make Peace seçeneğine tıkladığınızda artık bu sizin dostunuz.
I help.
Bize yardımcı olacak o bölgede. Manzarası çok güzel buranın. Lothric Castle burada, Undead Settlement burada. Burada Cathedral of Sleep bir sonraki map'imiz. Bir sonraki değil de sonrakinin sonraki tarzı bir şey. Bu bölgede bakın şurada bir yaratık dolaşıyor. Birazdan gidebiliriz bu bölgeye de. Ee, şuradan şöyle inelim. Şimdi gitsek mi diye düşünüyorum da. Oraya elim üzerimizde on bir bin soul var. Ne yapsak? Şimdi bununla konuştuk. Tamam, biz bir dönelim o zaman. Harcayalım. Harcamalarımızı yapalım. Asansörün bu arada nasıl ee, iki yöne de gidebiliyor. Bir yukarı bir aşağı. Asansörü üzerinden şöyle plakanın üzerinden geçin. Sonra olduğunuz kata koşun gene. Asansör aşağı insin. Yukarıdaki asansör gelecek. Ona bineceksiniz.
Welcome home, Ashen One. Speak.
Ve hoş geldin. Bu arkadaş kemiğini verelim.
Oh, and in
Yes.
heavens, thank you. Oh, you as
Üzüldü biraz. Yüzüğü de tutabilirsin diyor.
you can keep the ring as as goodbye.
Bundan şimdi Tower Key'i alabiliriz. yirmi bine.
Ashen One.
Bunu aldıktan sonra e, yukarıya çıkalım. Şu alana şöyle. Buralar da sislenmiş hep. Geçemiyoruz. Birazdan geçer sis. Aa, ilginç. Buradan çatıya çıkış, e, geçiş yapabiliriz. Ta bu kuleye de çıkabiliriz veya. Aşağılarda lootlar var yine, buralarda gideceğiz. Ama ondan önce kuleye bir çıkalım.
Burada bir şey var mı? Yani dolaşabiliyoruz böyle. <laughs> Manzaralar. Lothric Castle'da neymiş ya öyle yani. İnşallah. Lothric Castle olmayabilir bura, bilmiyorum. Kaleleri daha kurmuşlar. Dağlara kale. Şimdi. Burada Firekeeper Soul'umuz var. Ee, ne işe yarıyordu bu? Güzel soru. Firekeeper. Firekeeper bizim şey. Ee, bu konuştuğumuz kadın level atlamak için. Bu kadar mıymış? Ha. Bir tane eşyam vardı ya yukarıda. Şuradan aşağı ineceğiz. Ama ilk oraya mı insek acaba? Yoksa buraya mı insek? Buraya bir inelim ya. Evet. Aa, Crystal Lizard var burada bir tane. Gidip onu avlayalım. Gel buraya. Twinkling Titanite. Güzel. Ee, başka bir şey var mı bu alanda? Yok ki. Burası zaten o kısmın, o aşağı atlayacağımız yerin çıktığı yer. Bunun dışında şurada bir girişimiz var. Crow's Nest, e, tam orta kısmı. Buraya eşya bırakırsanız belirli başlı eşyaları size bazı şeyler verecek. Estus Shard'ımızı da alalım buradan. Ben bir listeye bakayım. Arkadaşlar selam. E, listeyi inceledim. Şöyle ki e, listemizde Firebomb'lar var mesela atabileceğimiz. Ben bir tane Firebomb attım. Bana bir Titan Shard verdi. E, kullanışlı olacak. Onun dışında Black Firebomb vesaire de oluyor. Listede bayağı bir şey var. Ben listeyi açıklama kısmına koyacağım. Onları o tam ortaya bıraktığınızda şöyle tekrardan göstermem gerekirse buradan bir çıkalım. Videoda birkaç sorun olduğu için e, kesmek zorunda kaldım oraları.
Uuu, bayağı canımız gitti. Bunu da indirebiliriz bu arada ya. Şöyle kalmasına gerek yok. Şurada bir eşya bulacaksınız bu arada. Biz almamışız. Ben de az önce gördüm, aldım onu. Hemen şu cesedin üstünde. Ee, burada şöyle orta kısım. Pickle Pea Pamparam. Bunlara eşit olan bir şey attığınızda buna örneğin Firebomb'dur. Bu, bu da kabul ediliyor bu arada. Bunu da mesela deneyelim. Ne veriyormuş? Pickle Pea, Pickle Pea, Call Over. Geç aldık bir tane ve Lucatiel Mask. Ee, ne özelliği vardı? Bir bakalım bu maskenin. Dayanıklı mı Magic'e Dark'a biraz daha? Onun dışında çok bir özelliği yok. Buradan devam ettiğinizde aşağıda bir chest bulacaksınız burada. Eğer burada duvar varsa ki tam hatırlamıyorum, var mıydı görünmez bir duvar. Şöyle vurduğunuzda zaten açılır. Ee, chest'ten de Coenus muydu neydi? Coetus Silver Servant Ring. Şimdi bu ring çok güzel. Grind yaparken bunu takarsanız daha fazla soul düşecek. Bununla beraber şu bizim bulduğumuz kask Sembel of Avarice. Buna takın. Bu ikisi, bir de bir kalkan vardı galiba ekstra düşmesini sağlayan. Onu da takarsanız çok güzel bir grind şeyine dönmüş oluyorsunuz makinesine. Şimdi bu kısmı da aldıktan sonra atlamaları yapmamız lazım. Zıplamaları yan tarafa. Ee, onları nasıl yapacağımızı göstereyim. Buradan değil, buradan. Buradan çıktığımızda şu kısımdan dümdüz devam ediyoruz. Ve aşağı doğru lootlar göreceksiniz zaten. Canınızı fullleyin bu arada. Ee, şu orada en aşağıda bir tane loot olacak. Bir tane de burada şu cesedin hemen üstünde. Şimdi buraya atlamak kolay değil. Tam açıyı iyi ayarlamanız gerekiyor. Şöyle kafa hizama denk gelecek şekilde biraz geri gidiyorum. İlk önce bunu atlayacağız. Sonra en aşağıdakini alacağız. Yoksa bunu alamayız. En sonunda zıplıyorsunuz ve tam buraya aslında düşüyorsunuz. Ben duramadım. Eğer orada durabildiyseniz orada loot alacaksınız zaten. İçerisinden Firekeeper set çıkıyor ve en aşağıda da Estus ringimiz var. O ikisini aldıktan sonra zaten kapıyı açıp dışarı çıkıyorsunuz. Ee, Estus Ring'de şu anda taktığım, bakın sol üstte bir ikon gözüküyor.
Ne kadar e, Estus içiyorsanız, daha doğrusu Estus içtiğinizde size gelen can miktarından biraz daha fazla geliyor. Bayağı kullanışlı bir ring. Yüzük. E, bunun dışında burası bu kadar. Var, e, bu base'imiz. Bundan sonra Undead Settlement'a devam edeceğiz zaten. E, o zaman sonraki videoda görüşürüz.